30. Lemanın 5. nüktesinin 4. remzi. Haşiye 2. Hayat meselesi haşre münasebet için buraya girmiş. Fakat hayatın ahirinde kader rüknüne işareti pek ince ve derindir. Hayatın 28. hassasında beyan edilmiştir ki hayat imanın altı erkanına bakıp ispat ediyor. Onların tahakkukuna işaretler ediyor. Evet, madem bu kainatın en mühim neticesi ve mâyesi ve hikmeti hilkati hayattır, yaratılış hikmeti hayattır. Elbette o hakikati aliye, yüksek hakikat bu fani, kısacık, noksan, elemli hayat dünyeviye, dünya hayatına münhasır değil, sınırlı değildir. Belki hayatın 29 hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, neticesi ve o şecerenin azametine layık meyvesi hayat-ı ebediyedir ve hayat-ı uhreviyedir ve taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayattar olan dar-ı saadetteki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat mühimme ile teçhiz edilen hayat seceresi zişuur hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olmak lazım gelecek ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela 20 derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve emniyetli mahluku olan insan serçe kuşundan saadet-i hayat cihetinde 20 derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir çare olacak. Serçe kuşundan saadet-i hayat cihetiyle 20 derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak.